Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle E T S ikide online şekilde kurulan sürümde e, Ünal Turan'ın F dört yüz kırk Ferrari'sinin modunu yükleyeceğiz. Şimdi bu modu indirmek için arkadaşlar bir siteye girdim hemen, mod indir nokta net iki bin yirmi e, Taksim on iki Taksim E T S iki Ferrari diye zaten yukarıdan görebiliyorsunuz. Modu indir butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Tekrardan download seçeneğini tıklıyorum ve aşağıya mod e, indirilmeye başlıyor zaten. Bu mod arkadaşlar ücretsiz sürümde oynanmıyor. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ben de denemeye çalıştım ve olmadığından dolayı Steam'den e, tekrar bir ücretli sürümü tekrar yükledim ve gerçekleştirdim. Öncelikle e, dosyayı buradan, buradan açabiliriz zaten, sorun yok. WinRAR'ı açıyorum. WinRAR'ı açtıktan sonra burada dosyalarım, belgelerim, e, E T S iki. Daha sonra burada mod klasörüne giriş sağlıyorum. Ve mod klasöründen arkadaşlar sola doğru çekiş yapayım, hemen şuradan kapatayım. E, arşiv hasarlı diyor. Ee, arşiv hasarlı dedi. Tekrar indirme yapsak mı? Arşiv hasarlı dedi. Şurada. Ee, bir dakika. İndir, indirilen bir dosyaya girelim. İndirilen bölgeye girelim. Ee, aç'a tekrar basalım. Hasarlı diyor. Evet, click link. Ee, başka bir yere girelim. Hemen şu sayfaya girelim. Evet, burası daha kaliteli muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Ee, Download var. Yanlışa bastık. Bakalım nerede? Ee, download seçeneğimiz nerede? Download seçeneğimiz bu mu? Evet, doğru. Doğruya bastık. Ücretsiz indirim. Şunları kapatalım. Tekrar ücretsiz indirime tıkladım. Evet, burada indirim başladı. Bu daha kolay. Direkt mod klasörünün içerisine yollayacağız. Burayı da kapatıyorum. Evet, indirimi sağladık. Buradan mod klasörüne yolladım. Şimdi benim oyunum açık. Ben şurada hemen e, şöyle yapıyorum. Daha siz oyunda aslında isterseniz durun kapatayım. Kapatarak direkt beraber açalım. Steam üzerinden tekrar çift tıklıyorum ve Steam otomatik zaten yönlendirme yapacak. Bakalım. Ee, oyunu yani yeni kurulan, ben normalde e, ücretsiz e, oynuyordum ama şu anda ücretliye geçtim. Bakın Ferrari şimdi e, nasıl olacak? Ben de ilk defa deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi giriş sağlandı arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Oyuna devam etmek için tıklayın diyor. E, tıkladım. Online gerçi arkadaşlar on T L zaten çok ucuz. E, bu klavyeyi seçeceğim. Şu an direksiyonla genelde oynuyorlar ya, ama şu an ben direksiyonla oynamayacağımdan dolayı basıyorum. Mod klavyesine eriş diyorum ve mod klavyesi nerede bu? Ferrari, bunun aslında şey yok. Satın al diyeyim arkadaşlar. Ha, burada boş alan var mı? Tamam.
Evet, bunu çekeceğiz. Burada boş. Burada zaten alım gösteriyor. Bu hangi ülke? Newcastle. Newcastle. Şimdi çekici yöneticisine gireyim. New Jersey nerede onu bilemiyorum ki şu an. Columbia. Manchester, New Jersey. Ha. Tamam. Hmm, sat, geliştir, sür. Evet. Evet. Bakalım açılacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum açık.
Evet, gördüğünüz gibi araç şu anda olmuş halde ve Ünal Turan'ın F dört yüz otuz Ferrari modu başarılı şekilde kurulmuş oldu arkadaşlar. Şimdi aracın görüntülerini veriyorum içeriden dışarıdan. Şimdi aracı e, çalıştıracağız, hareket haline alacağız. E, ondan sonra biraz turlama yapacağız tabii. E, mod gayet bence güzel, başarılı şekilde olmuş. Ekranım biraz küçüldü. Ekran ayarlarını yapmaya çalıştım ama gerçekleştiremedim. Şimdi geriye yavaş yavaş geliyoruz. Araba çok hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıklar durdum. Dış çekimlerini vesaire her şeyini zaten sizlere gerçekleştirmeye çalışıyorum. Modun kurulumu gayet e, kolay. Bu süreçte kolay olduğundan dolayı da sizin de başarılı şekilde kurabileceğinize inanıyorum arkadaşlar zaten. Gördüğünüz gibi araç dışarıdan gayet güzel. E, plakası aynı. Birebir aynı yani, hiçbir farkı yok. Hatta en son egzoz değişiminden, hatta gördüğünüz gibi egzozları daha büyük. Normalde o kadar değildi. Biraz turlayalım bakalım nelerle karşılaşacağız, neleri göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Evet, kırmızıda durmaya gerek yok. Zaten para hilesi yaptığımdan dolayı birçok şey, çok derecede param var zaten. Onun da hilesini yap- yapmak isteyenler kanalımda mevcut, izleyebilir. Aha, çarptık. Evet, hızlı gidince bazen çarpabiliyoruz. Yani hızı çok yüksek çünkü. Evet, içeriden biraz karanlık görünüyor çünkü ön cam da dahil komple her yerde film olduğundan dolayı biraz daha mod içerisinde karartma yapmışlar. İçeriden biraz e, karartılı görünebiliyor arkadaşlar. Evet, sağdan soldan dışarıdan yine her her bölgeden e, modla alakalı görüntüler veriyor. Evet. Sesi gayet bence güzel. Arabanın gayet sesi güzel. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ünal Turan'ın F dört yüz kırk modunu bu videoda yüklemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız halinden.